Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Blender'da yapmış olduğumuz bir animasyonu nasıl render alırız onu göstereceğim. Ben şöyle 100 frame'lik bir basit bir animasyon yaptım. İleri gidip geri gelen bir animasyon. Şimdi bunu sizlerle birlikte render alalım. Bizim şu burada görmüş olduğunuz gibi output properties ayarımız var. Yani dışarı aktarmak için kullandığımız render ayarları. Şuradan otomatik sahnenizin ayarlarınızı yaptığınızı varsayıyorum. Burada ilk başta X ve Y çözünürlüğümüz var. Bu almış olduğumuz animasyonun kaça kaç boyutta olduğunu gösteriyor. Mesela ben 2K çözünürlükte almak istiyorsam şu şekilde yapabilirim. Bu 1920 çarpı 2 yaptığımda şu şekilde. Buna da çarpı 2 yaptığımda bunun 2 katı bir çözünürlükte 2K render almış olabilirim. Ya da 4K olmuş oluyor. Tam bilmiyorum şu çözünürlük kaç oluyor. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Şunu tekrardan eski haline getireyim. 1920'ye 1080. Buradaki yüzdelik işareti de ben bunu mesela 200 yaparsam bu bunun iki katı demek. Bir önceki yazdığım değerler yine bunun için geçerlidir. Fakat ben bunu 50 yaparsam bu üstteki çözünürlüklerin yarısı kadar render alıyor çözünürlükte. Bunlar bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Daha sonra burada start frame ve end frame var. Biz burada 100 frame'lik bir animasyon yaptığımız için bu end frame'i 100 olaraktan değiştiriyorum. Otomatikmen zaten şuraya kadar gelmiş oldu. Daha sonra burada frame rate ayarımız var. Bunu varsayılan olarak 24'te bırakabiliriz. Artık siz animasyonunuzu kaç frame'de yapmak isterseniz buradan ayarlayabilirsiniz. Daha sonra burada output ayarımız var. Bu output demek biz dosyamızı nereye çıkartacağız? Ben buradan tıkladım. Daha sonra buradan masa üstünden seçiyorum mesela. Render dedim. Tamam dedim. Şu anda masa üstüne dosya ismi render olaraktan çıktı alacak. Biz şu anda render aldığımızda PNG olarak çıkartacak. Biz bunu istemiyoruz. Animasyon olarak istiyoruz. Buradan FFmpeg video yapıyoruz. Bu videoyu yaptıktan sonra burada iki tane ayar var. Birincisi black white, yani beyaz siyah. Diğerkisi de RGB, renkli olan. Bu yine varsayılan olaraktan seçili olaraktan bırakacağız. Daha sonra altta encoding kısmımız var. Bu encoding'de container'ı şuradan MP4 yapmak isterseniz MP4 seçeceksiniz. MOV uzantılı yapmak isterseniz QuickTime. Burada AVI ve diğer formatlar mevcut. Biz genelde MP4 alıyoruz. Siz hangisini almak isterseniz alabilirsiniz. Video codec olaraktan MP4 seçtiğim için H264 olaraktan bunu seçili olaraktan bırakıyorum. Daha sonra burada kalitemiz var. Kaliteyi burada birden fazla kaliteler mevcut.
Burada genelde kayıpsız seçiliyor. Kayıpsız seçtiğimiz zaman bize gördüğünüz gibi bir ayar çıkartmıyor. Fakat burada constant bitrate yaptığımızda otomatikman bize kendimiz ayarlama yapmamız için bize bir alan veriyor. Eğer kodek konularında bilginiz varsa bu ayarlarla kendiniz oynayıp işlem yapabilirsiniz. Ben bunu lossless, kayıpsız olaraktan bırakıyorum. İsterseniz de buradan kısmen kayıpsız ve high quality seçebilirsiniz. Daha sonra burada MP3 kullandıysanız MP3'ü nasıl atıyorduk? Şurada video editing kısmında burada bizim MP3'ümüz varsa demek ki ses dosyamız da vardır. Onu da dışarı atmak için buradan MP3'ü seçebiliyoruz. Siz istediğiniz formatta seçebilirsiniz ama genel olaraktan MP3 seçiliyor. Bunu da seçtikten sonra buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Kaç bitrate'lik olduğunu. Bunları da işlemi tamamladıktan sonra buradan render kısmına basıp render animation dediğimizde otomatikman renderımızı almaya başlıyor. Gördüğünüz gibi 40 saniyede 40 saniyede her bir kareye render alıyor. Bu böyle tamamlandıktan sonra masa üstüne dosyamız gelecek zaten. Bunu şu anda aldı varsayıyorum. Kapatıyorum. Şu şekilde dosyamıza bakalım gelmiş mi? Şunu aşağı indirdim. Burada gördüğünüz gibi dosyamız gelmiş. Buna bastığımda çalıştırayım. Gördüğünüz gibi animasyonumuz artık oynuyor. Blender'da renderımızı bu şekilde alabiliyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.